Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte şu anda gördüğünüz üzere My Friend Pedro Rip for Revenge oyununu oynayacağız.
Ne? Evet.
Bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu. Şey ama bu My Friend Pedro'yu herkes biliyordur. Yani bir muz.
Dana Wood yazmış.
Hadi bakalım. Evet. üçte bir yerdeyiz. Aha. Ee, selam, başardın. Hop, sakin ol. Yalnızca benim. Arkadaşım Pedro mu? Yardımına çok ihtiyacım var.
Bera.
Karım ve iki çocuğum kaçırıldı. Onları hemen bulmak zorundayız. Kaybedecek vaktimiz yok burada.
Gıcık yaptı gene ya.
Hmm. Hmm.
Zencefilli bu.
Hmm.
Arkadaşlar burada başka video da çekeceğiz.
Hoba. Ateş etmek için dokun. Yuvarlan. Duvara doğru zıpla.
Nasıl dondurma bu?
İh. İh, çözmeye çalışmak kontrolleri. Kontrolleri çözmeye çalışıyorum ki. Ah. Hı. Hı. Güzel. Şöyle yuvarlan. Hmm. Kokuyu alıyor musun?
Yengeç.
Bela kokuyor. Bir de eski avlu. Bir de eski avlu. Eski kasaba çetecileri yakınlarından olmalı. Yıllarca korkunç suçlar işleyip yaptıklarının yanlarına kar, kar kalan iğrenç pislikler. Bu mekan onlarla dolu.
Saçlarını topluyorum ben.
Hmm, ateş etmemizi istiyor. What çat. Üf, mükemmel. Bu ona ders olsun. Yeah. Yeah.
Saçlarını topluyorum, öyle terlersin gece.
Oh yeah. Pro Bero. Pro Bero. Pro parkour player. Pa çat.
Şişko.
Oh yeah. Hop. En, en küçük oğlum Billy'yi eski kasabada bir yerlerde götüreceklerini duydum. Bir depo odasından bahsediyorlardı. Hemen önümüzde olmalı. Tamam Pedro. Çat. Hop, çat, çat. Üf, mükemmel vurdum ya. Bu My Friend Pedro çok iyi şey olabilir arkadaşlar.
Gelin lan. İçinizden geçerim böyle. Hua. Hua. Çat. Hua. Çat çat.
Duman düşecek.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle geçek. Hoppa. Hop pat pat pat. Üf, mükemmel vurdum. Herkesi mükemmel ötesi vurdum arkadaşlar. Neyim ben yani? Mafya babası falan mı? Hua çat. İçinizden geçerim böyle çat. Hmm, şuradan. İ. İ. Atla. Şimdi nasıl yapabiliriz? Şöyle. Hayır. Aa, vurulduk. Yukarıya bakmadım. Hua, çat. Çat. Evet arkadaşlar, bir canımız kaldı. İ, ı, ı. Tamamdır. Şimdi. Şöyle. Üf, mükemmel vurdum. Proyum ben. Öl. İşte bu. Gidek. Güzel. Ana, reklam çıktı. Normalde bu tür oyunlarda reklam çıkmaz. Al ye. Arkadaşlar reklam da çıktı ya. Ne yapacağız biz? Hı. Şimdi camı kırıp atlayacağız herhalde. Action. Hop, çat. Bir canımız kaldı zaten. Her an ölebilirim. Şöyle. Hmm, ilk önce şöyle gideceğiz. Çat. İyi. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Ve hmm, şimdi şuradan ana. Şuradan şöyle atlayacağız. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle giriş yapacağız. Çat çat. Üf. Çat çat.
Oo. Hop çat çat. Hop. Hop çat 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 çat. Üf. Fena vurdum. Hop çat. Çat. Çat çat. Hop pat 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 pat. İşte bu. Bunu yaptığın için teşekkür ederim.
Git fırçala.
Polisle konuşmayı denedim aslında. Ama beni dinlemediler. Sanki varlığımı reddediyorlarmış gibiydi. Hmm. Çat. F B I open the door. Çat. Çat, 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 çat. Hop. Hop. Çat. Çat. Hı. Çat, çat. Çat. Hoba. Çat, çat. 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 F B I open the door boy. İşte bu. Bunu da bitirdik. Arkadaşlar oyun güzel. Zaten bunun bilgisayarı olan versiyonuyla aynı. Oh no. Öldük. Hmm. Arkadaşlar beşincide gittik. Bir daha bir deneyeceğim. İlla ki reklam izlememiz gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, tekrardan beşinci level'la buradayız. Bu sefer şöyle patlattım. Çat. Hop. Ana beni nasıl gördü la? Çat çat. Hop. Çat çat. Ay. Çat çat. Çat. Çat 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 çat.
Çat. Çat. Oyur. Vuruldum. Çat. Çat. Hop. Çat. Çat. Pat. Mükemmel ötesi bir şekilde adamların içinden geçiyoruz. Hoba. Yek, benim Roblox'taki suratım. Evet arkadaşlar, bu bölüme de geçtik. Hızlıca bu bölümü de geçelim ve videoyu kapatalım artık. Oo. Gel lan. Çat. O adam bizi gördü. Nasıl gördüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Ama gördü. Hop. Herkesi vurdum. Çat çat. Hop. Çat. Ee, yanlış bir şey yaptım ben. Şuradan ineceğiz artık. Normalde o bombayı oraya atmamız lazımdı. Kıracaktık, öyle geçecektik. Anam. Of. Oo. İşte bu. Hepsinin içinden geçmek. Dur. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan da bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen like atın, abone olun. Bildirimleri açın. Ki tüm yeni videolarımızdan haberdar olun. Hadi görüşürüz.